Herkese merhabalar arkadaşlar. Selamünaleyküm. Ne oluyor lan? Kim parlıyor? Granger. <laughs> Granger senin parladığın için seni keseceğim ha. Ben sana söyleyeyim. Seni ba- bayağı fazla kesmeye çalışalım hatta. Merhaba arkadaşlar. Selamünaleyküm. Videoya beğeni atar ve kanala abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim arkadaşlar beğenileriniz için. Yavaş yavaş kanalımız düzeliyor inşallah. Biz de o yüzden her gün video atıyoruz arkadaşlar. Evet, karşının pençesi yok lan. Ya vallahi kapatasım gelmiyor ya. Yok, kapatmayacağım videoyu ya. Abi Julian kesin şey değiştirdi. Profesyonel oyuncuların şeyini aldı. O da mide giden birisinin sanırım şeyi oldu. Julian'ın şeyini aldı. Herhalde öyle bir durum oldu. Pençeyi alamamış. Neyse bakalım. Böyle bir video olsun bu da. Çünkü yatacağım arkadaşlar. Ne belli, pençe almadılar diye yenmeyecek bir şey de değil yani. Yenemezler diye bir şey yok arkadaşlar. Dur bakalım. Evet, şimdi bizimkiler Julian'ı darlıyorlar. Hatta ve hatta ilk kanı aldı karşı takım. Tebrikler arkadaşlar. Evet, böyle olması daha iyi oldu. Çünkü üzülmüştüm açıkça söyleyeyim. Korktum da. Dedim hani biraz kötü oynamazsalar var dedim. Ya video maksat arkadaşlar uzasın, eğlenceli olsun. Çünkü dediğim gibi çok basit maçlar sevmiyorum videoda. Evet, şimdi bunlar Mart X P'si öyle mi? Canları full sayılır. Yani full değil de. <laughs> Benim için şu anki level'ıma göre benim full. Kesemeyiz onu. Evet, yediniz ilk hamle yapalım. Saldırı hızı çıkmayacağım bu el. Kes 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 kes. Kes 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 gitsin, kes gitsin, kes gitsin. Tamam, karşı Julian arkadaşlar, benim o Fanny'de hani infaz almıştım ya geçenki videoda. Ama orman gitmiştim halbuki la, işte var biliyor, bilenler bilir. Aynı onun gibi yapıyor şu anda. Ulan oğlum benim uykum var lan, harbiden konuşamıyorum ben bugün. Neyse bakalım, şöyle bir red buff'ımızı alalım arkadaşlar. Ondan sonra Granger kesecektik biz. Evet, Granger kışkırtma. Tamam Granger, gel bakalım. Neredesin? Yanında şimdi Franco var onun. Hep de orada oynamaz umarım. <laughs> Çünkü onun ultisi gerçekten gıcık. Evet, Granger'ı görüyoruz. Blue buff'ım yok ama hemen şöyle bir arkadan alabilirim aslında onu ya. He? Alevle itti beni. İtersen sen ölürsün o zaman Cecilion. Ayıp değil mi be kardeşim? Adama bak ya. Ulan Granger'a uçuyordum, adam alevle beni dışarıya etti. Hocam, hocam Julian gel buraya. Güzel, tamam, bir base atabiliriz artık burada. Vallahi oyun başı gayet benim için güzel bir başlangıç oldu kardeşim. Baya baya güzel oldu. üç tane kill aldık. Bu durumda biz artık rahata ereceğiz demektir bu. Zaten karşısı arkadaşlar pençesiz olduğu için Lord ve Turtle'ı kolay alabileceğimizi düşünüyorum. Ama tabi belli de olmaz. Ben de pençesizdim o gün ama kazandık maçı.
Evet, Martis'in canı az gibi.
兄さん、やっと一 緒に戦えるね。
Turtle'a dalayım mı? Hı? Biraz tek başımayım burada ama. Vallahi Turtle alasım var be kardeşim. Gelen giden olmayacak sanırım. Ama Martis görüyor da olabilir burayı. Çünkü hala minyona gitmedi. Geliyor. Şunu bana ver. Hemen çık. Tamam, güzel. Turtle aldığım iyi oldu. Gerisine karışmayın. Oradan zaten bir kill çıkartamazdım.
ど こを見てるの？
Biz alacağımızı aldık çıktık. Şimdi Granger parladığın için seçim ekranında zengin olduğun için dayağı yiyeceksin. <laughs> Gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım kardeşim. Hadi, hadi. Allah kahretmesin be. Çocuğu kesemedik. Granger ne yapıyor? Tamam, sen de onu kesemezsin. Artık senin misilleme bitti. Gatot bence zorlama orayı. Ben sana söyleyeyim bak kardeşim. Zorlarsan senin için pek iyi şeyler olmaz gibi duruyor.
綺 麗な ドレス は戦場では邪魔にしかならない。
Granger hala orada, gördüm küçük haritadan. Kışkırtacağım arkadaşlar. Kışkırtacağım, merak etmeyin. Kışkırtacağım. Zaten hasar anca tamamladım. Boy, bol bol tekleyeceğim onu.
バカなやつ。
Evet, Franco birazcık aşağıya sanırım yoğun oynayacak gibi duruyor.
私の捉えられない。
Granger'ı avlamam gerek artık. Madem kışkırtacağız, lafımızın eri olalım. Umarım bunun ultisine yakalanmam ya. Aha Granger dur. Dur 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 dur. Kesip çıkmam lazım hemen.
私の 着 地の時、見せてあげる。
Arkada duruyor. Benden haberi yok. Al bakayım kardeşim bunu. Hadi bakayım. Güzel abicim güzel. Franco'nun olduğu yerde avlamak. Dur hocam.
私はここだよ。
Dur. Çok vuracak değil mi? Hadi hadi güzel. Tamam, onu da düşürdük. Keşke benim de kalsaydı ama olsun ya. Bu yeter bana. Granger zırh ayakkabısı yapmış. Mantıklı mı diye şöyle bizim piklere bakıyorum.
私はここだよ。
Çok mantıklı değil ama yani benim için yaptı muhtemelen onu. Olur olur. Olur hocam. Niye olmasın? Yalnız o çocuk zırh ayakkabısı yaptıysa zırh da çıkar. O yüzden biz de o duruma göre item çıkalım. Tekrardan bunlar hemen savaşa tutuştular. Kesti hatta bizim adamı. Lan hayırdır sen lan? Hı, güzel. Tamam, benim kışkırtma başarılı geçiyor ama bu çocuğun da kill almaması gerekiyor.
Clear up lanes.
Üçüncü, üçüncü değil pardon, ikinci turtle çıkıyor. Keselim. Kolsuz fenisi mi? <laughs> Kolsuz fenisi mi?
私はやがて羽を広げ、空へ舞い上がる。
<laughs> Yazık yazık. Kışkırmış belli. Kışkırmış vatandaş.
Slain the turtle.
Yani yani bu adama da demezsin be. Gel bakayım sen bir hele bir. Hele bir gel bakayım gel. Hele bir göster kendini bakayım oğlum.
Understood.
Evet, yine yanında maalesef ki Franco var. Uygun bir an bekleyeceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Sen de ondan zırh ayakkabısı çıkmışsın değil mi? Kolsuz derken yani.
Keşke çekseydi bizim adamı biliyor musun? Çünkü ultiye basardı. Bu sefer de ben Granger'a dalardım. Hadi ama ya.
奇襲を
Aa lan. <laughs> Lan ne oluyor? A F K kaldı çar. Allah Allah. Gördüler bizi. Tüh. Hesap kendi attı vallahi halatları. Ben gidiyorum abicim.
しまった。
Burada deşifre oldu ifşamız çıktı. Çık. Bunları alalım rahat rahat. Daha onu oynayacağız merak etmeyin. iki iki şu an skoru güzel ama o skoru bozacağım ben senin.
戦えるね。
Sen merak etme. Sen merak etme. Şunu bir yollayalım da bir. Çok kaşınıyor. Birazcık geri oynamasını istiyorum bunun.
どこを見てるの？
Üst taraftan Dyrroth düştü bu sefer.
私は
Maalesef ki ona yapacağım bir şey şu anda yok. Tamam, Moskova oraya gitti. Hadi kes lan şu Julian'ı Moskova. Kestin. Helalsin. Ben de senin o zaman şu Granger'ı keselim.
女の子は家でじっとしていなきゃって誰が決めたの？
Franco'yu yine göremiyorum. Granger. Yallah lobi yallah. Yallah yallah. Kış kış. Hoş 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 kış kış. Hadi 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 naş naş. Güzel. yedi tane kill almışız bu arada. Bu durum bizim için bayağı iyi oldu.
羽を広げ
Artık kolay kolay teklerim onu. Onun skorunu ben öyle bozarım ki artık. Abi bunun acaba... Dur bir dakika. Bir dakika şuraya pusayım. Blue'su var mı diyecektim de. Dur, mantıklı olan bu. Gel lan bakayım. Gel bakayım. Gel gel gel. Kaybedeceğim. Yazmış bir de. Gel bakayım. Gel bakayım. Ne bu güvencen? Güm. Pat. Şak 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 şap şap şap. <laughs> Hadi bakayım. Şap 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 şap.
どこを見てるの？
Tamam. <laughs> Bir base atalım. Bak benim psikolojimi bozuyorsun Granger. Vallahi bak.
兄さん、一緒に戦えるね。
Benim psikolojimi bozma oğlum. <clears throat> Evet arkadaşlar, mid açılmış.
しまった。
Biz de bu çocuğa bir daha pusu atacaktık ama atamayız. Buradalarmış çünkü, çıkalım. Şuradan ben de gold alabilir miyim acaba? Ayıp olur mu?
飛んでいけるわ。
Teşekkür ederim. Ayıp olduysa kusura bakma. Sen iki üçsün. Gusion. Erken Lord var ama şu Granger'ı biraz daha bozalım.
邪魔にしかならない。
Ondan sonra alırız arkadaşlar. Şu tarafa bir yoğunluk oldu sanki bu sefer. Gus'u kestiler. Abicim ölsene. Avuç darbesi çıktık bu arada.
気にしないで。
Dur bakayım.
私は通りかかった鳥よ。
Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Merhabalar. Güzel. Bir tane şu büyü savunma ayakkabısından çıkayım da dursun ya. Franco'nun ultilerine karşılık ulti atmış da. Martis misin, artist misin?
どこを見てるの？私はここだよ。
Güzel. Base. Granger geri oynuyor artık. Kendini göstermiyor. Korkmaya başladı.
私の着地の
Mutsuzlukta çıktıktan sonra ben size sorarım bunun hesabını. Gördüm Granger'ı.
あ、
Bu sefer ama gitti hemen geri kaçtı.
通り過ぎちゃった。
T F'ye mi gittin? Evet. Şlap şap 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 şak şak şak.
奇襲を計画しているの。
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Gıcık oldum Granger'a. Kolsuz diyor adama bak. Sen öyle bir kollu bir hero almışsın gerçekten. Büyük yetenek isteyen Granger Heroes arkadaşlar.
女の子は家 でじっとしていなきゃって誰 が決めたの？
İnşallah Granger öğretici atacağız. Ama yüz bin abone <laughs> olunca. O kadar değerli hero olduğu için pek kolay atacağımı zannetmiyorum. Evet şimdi buraları yardık, oraları yardık. Konu yaptı kendini Granger. İyi oldu videoya. Gel bakayım.
の栄 誉は兄ちゃんと私が守る。
Hadi, hadi Tosba. E hadi. Üst taraftalarmış lan. Neyse. Peki buraya kim gelecek? E hadi oğlum.
私の着地のテクニック見せてあげる。
Kimse gelmiyor ki ya. Kimse gelmiyor. Sezdi o, sezdi. Abi burada sıkıldım vallahi, bekle bekle. Bunlar mı geldi? Gele gele. Gir çık yapalım.
綺麗なドレスは戦場では邪魔にしかならない。
Granger T üst tarafta abi, adam kendi mahallesini terk etti.
完璧な着地。
Ah be. Maalesef kesemedik. Heh, Granger öldü. Harika oyun, harika oyun, harika oyun. Pençe atmadım arkadaşlar. Bilerek Cecilion'a zaten ölmezdi ki o canlı o. Burası tamam. Bir base'imizi atalım artık. Şimdi umutsuzluğu tamamlamak üzereyim. Bir tane ölümsüzlük araya sıkıştıralım mı? Acaba umutsuzluk bitince akar gibi be.
通り過ぎちゃった。
Dalayım mı? Hadi gel. Güzel. Güzel. Hadi öl. Güzel. Tamam. Çok güzel oldu abicim. Lord öncesi de. Lord zaten bitti. Blue buff'ları var. Blue'larını alabiliriz. Bu blue bayağı benim işime yarayacak. Franco ne yapıyorsun orada lan?
奇襲を計画しているの。
Granger burada. Önümde minyon olmasa şak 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 da işte minyon var arkadaşlar. Enerjim kalmaz. Bekleyelim bakalım. Biraz doğru anı kullanmam gerekiyor. Franco ölü. Ah be. Gele gele buna mı geldi? O da alev malev attı beni itmek için. Neyse güzel. Sıkıntı değil.
決めたの？
Bunun skorunu dört altı yapmışız. Bir on kere kesmeye çalışacağım. İkimiz de kör ettik fena. Evet olabilir. Aha çekti, at ultini. Attı ama biz şimdi neyi nasıl alacağız <laughs> oraya? Abi adam ulti attı da sıkıntı. Bak bak biz biz yapıyorlar adama.
Dalamam ya. Keserler beni. Dur. Ah be.
バカなやつ。私の影に捉えられないくせに。
Dalamayız hocam, dalamayız. Açılmıyorlar. Kulelerini korumak için adamlar doğru olanı yapıyor şu an tabii ki de. Biz ölümsüzlüğümüzü çıkalım da.
ど こを見てるの？
Ne olur ne olmaz.
私はここだよ。
Bunu hemen alalım. Buraya doğru dönme ihtimalleri de var çünkü.
一族 の栄誉は兄さん と私が守る。
Üst tarafa dönmüşler. Alt tarafa yani. Hmm, Cecilion düştü güzel. Helalsin lan. Gusu kestiler. Olsun olsun güzeldi. Granger düştü en azından. on kere kesmemiz gerek çünkü.
鷹 はやがて 羽を広げ、空へ舞い上がる。
on kere kesmemiz gerek olduğu için kim keserse iyi olur. Şöyle de bunu yollayalım. Şu an benim hasarım çok fazla yerinde gerçekten. Şunu da deneyebiliriz hatta. Gel bakayım.
完璧な着地。
Tamam, bu kadar. Blue'yu alalım. Bu Blue buff ve ormanlar artık kendi ormanımız gibi oldu ama. O kadar da olsun artık. Lord'u alsak mı acaba? Gelirlerse dalarız vallahi Lord'a.
戦場のどこへも気軽に飛んでいけるわ。
Bir saniye. Tamam. Burası iyi oldu. Cecilion'la kaşınıyor. Farkındayım da arkadaşlar. Şimdi iki kişiyi hedef yapamıyorum o kadar. Franco'ları var o yüzden.
ステップ、スピン、ジャンプ。
Moskov geldi, şunu alalım ya. Oyunu buraya kadar getirmişiz. Adamı on kere kesmeye çalışacağız diye uzatmanın manası gerçekten olmaz.
気にしないで。
Bak güzel denedi. Tamam aldık. Gidiyordu bu arada şaka maka. Helal. Ben hiç bozmayacağım base'imi. Üst tarafta Martis var. Gel gel. O, o kuleyi dene bakayım gel. Hatta sana denemeden dalacağım. Gel bakayım.
通り過ぎちゃった。
Ya ben şu an hasarıma güveniyorum. O bana bayağı vurdu da. O ölür ya. Vallahi biz de gidiyorduk şaka maka lan. Harbi biz de gidiyorduk. Bozuk hero. O da iyi kasmış ama ha. Ben o kadar gold kastığını bilmiyordum. Allah'tan düşmedik. Aman kardeşim. Aman kardeşim. Karşının bende diye lütfen.
若き鷹はやがて羽を 広げ、空へ舞 い上がる。
Çünkü bu bana gerek. Lord geliyor.
オッケー。
Sanki bu Lord'la bitiremeyiz. Hayırlısı olsun bakalım. Kim gelecek buraya tutmaya? Bir kişiyi tekleyebilirsek tekleyelim.
戦場のどこへも気軽に飛んでいけるわ。
Kimse yok mu lan <laughs> gerçekten? Theo hepsi o tarafta. Cecilion var. Dalmak tehlikeli olur. Franco orada. Granger burada.
兄さん、
Bunu alalım. Artık bu Lord gitti. Bu oyuna bekliyoruz. Savaşmıyorlar da. Güçlü bir Lord lazım bize. Bu Lord güçsüz kaldı. Ne yapıyorsun Martis? Ya bir daha bir savaşalım seninle. Abi sen de iyi vuruyorsun şaka makama ha. Valla. Bu kadar benden kardeşim. Bu kadar. Knockout oldum. Bir şey de olmuş ama zaten.
Üstten hiç kule vermemişiz. Alttan da vermemişiz. Üstten vermemeye devam edelim.
一族 の栄誉は兄ちゃんと私が守る。
Split'le getireyim ben buranın minyonlarını. Nerede oğlum bu minyonlar? Bizimkiler önden almış birazcık. Granger hadi açıl lan. Açıl biraz savaş ya. Yok abi, öbür lord'u mu bekleyeceğiz?
綺麗なドレスは戦場では邪魔にしかならない。
İyi savunma yapıyorlar da. Şunu bir şöyle yapsam. Ulan var ya kaçta. Hadi yine iyi yaşadın ha. Vallahi iyi yaşadın. Çocuk yaşamak için her şeyini attı ve satış mı? Satış, satış, satış.
気に しないで。
Tek satış ama. <laughs> Niye öyle gaza geldin lan Gus?
私 は飛びか かっ た鳥よ。
Canın sağ olsun bakalım olsun. Toplanmayalım. Bence oraya toplanmayalım. Vallahi orası sıkıntı olacak bize.
私の着地のテ クニッ ク見せてあげる。
Biz bunlar var ya kuleye dıktık da arkadaşlar. Dur bakayım. Dur dur dur. Benim bir sal bir lan. Bir sal dalacaktım Granger'a ya. Yine dalacağım. Abi hadi Granger'a kalmayayım lan. Granger'a kalmayayım kesin beni. Ha, Cecilion'a kaldık. Güzel. Güzel. Neyse yapacak bir şey yok ya. Abi Granger oradan çıkmasa iyiydi.
Oradan çıkabilirim.
İki kişi falan olsalardı orada stun yemesem ben yine kesiyordum da arkadaşlar. Stun yedik. Hadi hadi hadi. Helal. Helal helal. Lord var. Evet. Dalacak mısınız? Ben karışmam vallahi. Ben Lord'a dalın demem. Çünkü çaldırırsanız kendimi bu şeyin altına atmak istemem. Ben öleyim. Ama aldılar. Güzel. Cecilion da tam oyun sonu canavar bir arkadaşlar. Vallahi o yüzden <laughs> Athena gider. Bir Athena dursun.
あ、しまった。
Şunu alsam.
通り過ぎちゃった。
Blue buff'ım yok çünkü.
バカなやつ。
Görüş attılar da Lord'u ittiniz mi?
私の 技術が捉えら れないくせ。
Ne yaptınız siz? Yo tamam midde bekliyormuş. Ama itildi. Hiç eşit itmedik arkadaşlar. Çok bozuk gidiyor. Üst, üstle şey tamam ya hemen hemen eşit de yine bitiremeyeceğiz. Bir şey diyeyim mi? Abi. Franco'ya bakar mısın? Bak bak bak. Bak nasıl geliyor bak.
戦場のどこへも気軽に 飛んでいけるわ。
Aha. Çektirdik. Helalsin lan Gatot. Güzel. Bay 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 bay. Ben kaçar. Gatot bizi kurtardı. Franco'nun hasarı gördünüz değil mi arkadaşlar? Saçma sapan bir hero işte. Bu oyunun tanklarında çok fazla hasar var.
女 の子は家 でじっ としていなきゃって誰が決めたの？
Ne yazık ki. Gerçekten ne yazık ki. Keşke öyle olmasa ama. Hasar çıkmış zaten. Hasar çıkınca öyle oluyor.
バカなやつ。私 の
Ne alaka oğlum? İkiniz de dolaşımsınız işte. Adam atladı. Sana atladığına göre senin kocan. Bana atlamadı yani. Sana atladı adam. Red al hadi al. Red al da Red'li savaş. Golden bayağı iyi çünkü.
私の着地のテクニック、見せてあげる。
Julian e, abi bir tek başına birisini yakalasam teke de gerek yok. İkiye tek de atarız da. Hep toplular ya. Baksana abi. Ah, gördün mü? Franco'nun ultisini gördün mü abicim? Yine yapıştırdı bize sülük. Yok yok. Bu şekilde kesemiyoruz. Franco'nun ultisi gerçekten bana sıkıntı yaratıyor. Şuna bak. Hasara bak. üç bin dört yüz altmış dört. Hay maşallah. altı yedi Granger. Adamı on kere kesemeyeceğiz. Arkadaşlar bence satmayalım. Lord'a az var çünkü. Lord'u alıp kazanmaya bakalım. Ama savaşıyorlar bizimkiler. Bak vallahi tehlikeli yer orası. Lord, Lord, Lord. Beni duymuyorlar mı acaba? Abi siz bir Lord'a dalar mısınız? Dalın siz bir. Dal. Gelip deneyecekler yalnız bu Lord'u. Franco geldi bile. Kesin lan. Kesin şunu. Tamam, helal size. Geliyor. Julian geliyor. Pençesi yok ama bu çocuğun. Yine iyi denedi vallahi arkadaşlar. Kesti bile beni ya. Abi fena hasar yedik. Ölmesek iyiydi de neyse, Lord bizde. Sıkıntı yok. Güzel. Granger gitti. Sen de gideceksin ama. Bu Lord'da da bitiremeyeceğiz arkadaşlar maçı sanırım. Çünkü öleceksin mi? Ölmedi. Sen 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 çok tehlikeye atıyorsun kendini. <laughs> Lord gidiyor. İki kişi tutarlar bu Lord'u. Abi benim Athena'm yok mu ya? Yine nasıl vurdu o Julian o hasarı? Ne yapıyorsunuz abi? Gatot, Gatot. Bitir lan maçı. Bitir, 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 bitir. Oh, güzel. Takım öyle kötü değildi ama yine de üç tane gümüş vardı, olsun. Kötü değildiniz arkadaşlar. Evet, kendinize iyi bakın kardeşlerim. Allah'a emanetsiniz. Bay bay. Hala kolsuz yazıyor. Aynen kardeşim. Aynen.